Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarım kalan videomuzu çekiyoruz. Evet, Bedwars'a gireceğiz. Ee, bayağı uzun video olabilir. Haberiniz olsun. Ee, çünkü geliyorum. Yani demir birden altın bire yükselmeye çalışacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoda yapmaya çalışacağız. otuz bölüm olabilir. Bayağı uzun olacak. Bu sezon. otuz bölümden bile fazla olabilir arkadaşlar. Önceki sezona on yedi bölüm yaptığıma bakmayın. Ve bu arada on sekizinci bölüme hoş geldiniz. Episode. Aa! Arkadaşlar başarımı almış mıydık biz? Heh. Kendi yatağımızı keşke kırabilseymişiz ha. Bu arada videoda ilk defa sizinle şey yiyeceğiz. Geliyor mu? Oho, bu gelene kadar. Ben seksen yaşında olurum arkadaşlar. <laughs> Bu arada yarın doğum günüm, haberiniz olsun. <laughs> Tamam gel. Gelir miyiz? Yer miyiz lan onu? Aa. Tamam ben de seni kıracağım lan. Hop be. Hop. Yatak kırıldı. Kalbim kırıldı. Oy. Bir anda düşüyormuş. Düşsene lan. Neyse ben biraz kasayım. Bir anda düşüyormuş arkadaşlar. Çok komik olur ha. Bayağı fazla oldu. Biraz at. Hop. Kendimize tuzak yaptık. Evet arkadaşlar bu kadardı. Devam etmek istiyorsanız abone olun. Devam etmek istemiyorsanız da like atın. Böyle yapan dolandırıcı var mıdır acaba? Devam etmek isteyenler abone olsun diyorlar. Like atsın diyorlar. Tamam benim base'i bırakmış bu. Deli. Şeye gidiyor. Maviye gidiyor. Ama mavi zaten yok. Arkadaşlar mavi yok yok. Yeşile gidecek ama ben onun peşini bırakmayacağım. <laughs> Cakkıdı cakkıdı cakkala cıppala la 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 la. La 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 la. Gelsene kanka. Kaka, kaka, gel. Kaka. Hop. Oy. Yani ilk maçtan ölürsün diyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Sağ. Arkadaşlar yeni bir seri çıkarmaya çalışıyorum. Bu seride <clears throat> şey olacak. Bildiğiniz gibi Brawl Stars yenilendi. Evet, bunu biliyorsunuzdur zaten. Brawl Stars yenilendi arkadaşlar. Ama yenilendikten sonra birazcık kötü şeyler oldu. Kötü şeyler dedi deyince. Gördüğünüz gibi beş bin, beş bininci kutudan sonra şey açılmıyor değil mi? Aslında tamamen olay yanlış. Kaç tane karakteriniz varsa arkadaşlar Brawl Stars'ta diyorum. Brawl Stars'ta kaç tane karakteriniz varsa o kadar açabilirsiniz. Bu arada Roblox açılmadığı için beş yüz bin olacak. O yüzden ben biz size Roblox videosu atamayacağız maalesef. Ma Allah size arkadaşlar maalesef. Nedeni şu: devlet. Devlet Bahçeli, devlet, devlet Bahçeli, Bahçeli, çok Bahçeli, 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 Bahçeli. Devlet Bahçeli lütfen. Ezvin. <laughs> Hızlıca set çekelim arkadaşlar. elli üç oldu. Tamam. Demir madenini yükseltelim bir ya. Yani kırık olduğunu görmedin kanka. Kanka kırık olduğunu görmedin mi gerçekten? Blue. Blue, blue. Kim? Bu turkuaz ama. Kanka ben görmüyorum şu an. Deli. Deli. Gel.
Tek can lan. Yok. Oğlum bu ne? Beni gören çıkıyor. Abi beni gören çıkıyor. Beni gören gerçekten çıktı. Ne alıyorduk biz? Tamam tamam. Neyse bunu şimdi idare edebiliyorum. Neyse ben işe gidiyorum arkadaşlar. Belki de Yeşil, yeşilciğim, yeşilcigim. Kırdım. Hadi bay bay. Ben kaçtım. <laughs> Ama kırık değilim ben. Ama kırık değilim ben. Kanka kırık değilim ben. Kanka. Bak. Saati de yanlış gösteriyor zaten bu. Deli. Hemen altını alalım. Yeşilciğim. Elinde bak ne var. Kanka. Kanka gel. Kanka. Lan. Hayır. Yavrum sakin ol. Hayır. Buna bir dur demelisin. Zıplangaç almış bu. Deli deli. Oh. Evet arkadaşlar ikinci turumuz da bitti. Biz bir şey girelim. Tespit. Tespit girelim mi? Arkadaşlar tespit giriyorum. Selamünaleyküm yazalım ben. Oy bak üzücü olursa kullanmayın yani. Şimdi bu deli deli deli. Önce bu deli. Uy. Hayır, öleceğim. Yardım edin. Yardım et. Yardım et.
Çalışıyor abi.
Yardım et.
Çalışıyor abi ya.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Bu adamdan kurtulayım. Ya.
Ölme elli bir. Ölme elli bir bayağı şekilde. Bu ikili nasıl çaldım ama. Hadi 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 hadi. Ya. Vurma lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Ölme elli bir ne? Gel. Lan. Ya kim? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İkinci sezon, ikinci bölüm gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.